Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hanımını, kızını, gelinini çalıştıran kazancının bereketini bulamayacak. Kazancının bereketini bulamayacak. Yahu artık erkekler eve geldiğinde hanım şöyle, o beyim hoş geldin, nasılsın, iyi misin diyecek bir hanımı özlüyor. E kadın da çalışıyor şimdi. İyilik yapıyorlar hanımlara. Zavallı akşama kadar çalışıyor, sabahın köründe gidiyor işe. Akşama kadar çalışıyor, para kazanacak. Akşama gelecek bir de hanımlık yapacak adama. Adam da hanımlık bekliyor. Ula akşama kadar senin gibi çalıştı o da, sen ne hanımlığı bekliyorsun şimdi ondan? O da senin gibi oldu bir ev reisi. Allah rızık kazanmayı, para kazanmayı ona emretmedi ki, sana emretti.